Arkadaşlar selam. Özellikle yayınlarda bana sıkça sorulan bir soru var ve tahmin ediyorum ki bu sorular sürekli sorulacak. O yüzden genel bir cevap niteliğinde sizlere bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Zaten başlıkta da anlayacağınız üzere War Thunder pay to win bir oyun mu değil mi? Nedir ne değildir? Şimdi arkadaşlar, öncelikle pay to win'in, pay to lose'un, pay to skip'in ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Maalesef ki oyun camiasında genellikle pay to win'in ne olduğu bilinmiyor. Biliniyorsa da yanlış biliniyor. Şimdi sırasıyla gidecek olursak pay to win dediğimiz olay, yani ödeyerek cebimizden nakit para çıkararak oyunlarda üstünlük sağladığımız durumlara deniyor. Yani bu nedir? Örnek veriyorum. Artık günümüz oyunlarında çok fazla olmuyor ama atıyorum bir silah alıyorsun. O silah diğerlerinden çok daha fazla vuruyor. Ekstra bonuslu vuruyor falan. Ya da işte bazı özellikler satın alıyorsun. Bunu sadece parayla, yani nakit paranızla sahip olabiliyorsunuz. Atıyorum işte, sallıyorum. İşte görünmezlik ya da para veriyorsun, daha fazla armorun oluyor gibi gibi pek çok oyun, pek çok çeşitli pay to win türleri mevcut. Ama bizim konumuz War Thunder. Bunları teker teker masaya yatıracağız ama ilk önce bu terimlerin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi pay to win dediğimiz gibi ödeyerek kazandığımız bir sistem. Pay to lose da bu aslında sonradan türeme bir sistem. Onu da şöyle özetleyeyim kısaca. Atıyorum sen bir skin ya da herhangi bir kaplama, herhangi bir şey aldığında normalde almasaydın hiç problem yoktu ama aldığın için seni dezavantajlı duruma düşürecek şeylere de pay to lose deniyor. Mesela örnek veriyorum, sen bir skin'i çok beğenmişsindir ama skill böyle ışıl ışıldır. Fakat bir savaş oyunu olduğu için senin olabildiğince kamufle olman gerekiyordur. Ama sen sırf bu skin'i sevdiğin için, aldığın için, böyle ışıl ışıl etrafta gezeceğin için bu seni dezavantajlı duruma düşürecektir ve rakip tarafından çok daha rahat fark edilmene sebep olacaktır. Bu tür durumlara da pay to lose deniyor. Yani para vererek kaybettiğin bir durum. Diğer madde ise genellikle pay to win ile pay to skip'i çok karıştırıyorlar. Pay to skip de şu arkadaşlar. Yani para vererek bazı ilerlemeleri hızlandırdığınız türden içerikler sunuyorsa bir oyun, o oyunda pay to skip olduğu anlamına gelir. Bu mesela nedir? Örnek veriyorum. İşte oyunlardaki X boostları vesaire ya da işte oyunların oynanışını etki etmeyen skinleri açabilmek için hani böyle ekstradan cebimizden para vererek işte tier falan satın alıyoruz ya Battle Pass'lerde. Onun gibi olaylar pay to skip'tir. Pay to skip faktörleri oyuna direkt olarak etki etmez. Aynı zamanda da güzel bir matchmaking sistemi varsa da zaten sizleri denginiz olan oyuncularla eşleştireceği için birinin çok daha hızlı kasmış, birinin sonradan kasmış oluşu çok da problem teşkil etmiyor. Şimdi gelelim bu üç terimin War Thunder'da nasıl işlediğine. Şimdi soru şu: War Thunder pay to win bir oyun mu? Bunun cevabı şudur arkadaşlar. War Thunder direkt bir pay to win oyun değil ama dolaylı yoldan bir pay to win oyun maalesef. Bunun da sebebini sizlere şöyle açıklayayım. Çok fazla detayı inersek başka şeyler de belki çıkabilir ama War Thunder'da benim gözlemlediğim sadece iki tane pay to win'lik durum var. Bunun birincisi çalı sistemi arkadaşlar. Buraya geldiğimizde herhangi bir araca özelleştirme dediğimizde sağ tarafta bakın belli bir seviyede araçlarımızı özelleştirebildiğimizi görüyoruz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman işte burada bir sürü işte kafalıklar, işte yol tabelaları vesaire vesaire, silahlar, Bunları alıp böyle tankımıza koyabiliyoruz, süsleyebiliyoruz. Ama pay to win'lik kısım şurada başlıyor arkadaşlar. Kamuflaj bölümüne geldiğimizde sadece ve sadece nakit parayla, şu ekrandan söz ediyorum. Sadece nakit parayla cebinizden para vererek satın alabiliyorsunuz. Bu çalılardan istediğinizi seçip satın alarak bunları belirli bölgelerde, belirli açılarda kısmen bu şekilde kapatabiliyorsunuz tankınızı. Kimisi bu çalıları ön kısma koyuyor alt gövdelerini saklaması için. Kimisi de ben gibi kule piki yapıyorsa kulelerine koyuyor. Şimdi bu olay %100 pay to win'lik bir durum. Fakat insanların çenelerini kapatmak için de bu çalı sistemini şurada Battle Pass dediğimiz, daha bunu doğru düzgün kasamadım ben ama Battle Pass sistemi denilen bu kısımda şurada mağaza var bakın. Buradaki görevleri yaparak şurada bir kutu oluyor. Bu her Battle Pass'te değişiyor ki şu anda da mesela çalı verilmiyor. Böyle tabelalar vesaire vesaire bu tür şeyler veriliyor şu an. Bu bazen değişiyor. Çalı kutusu oluyor bu. Bu çalı kutusunu da açabilmek için buradaki bütün tierleri halledip 5. tier'e getirip sadece bir tane kutu açabiliyorsunuz. Ve içinden herhangi rastgele, mesela şunların çalı olduğunu düşün. Rastgele bir çalı çıkıyor. Ve bu Battle Pass sistemini bu 5. tier'e getirmek her baba yiğidin harcı değil. Özellikle ve özellikle oyuna yeni başlamış, görev nedir bilmeyen arkadaşların buradan bu seviyeye getirip bu kasanın içinden bir tane çalı çıkarma ihtimali çok düşük. Zaten bunun buraya konulmasının en büyük sebebi de bakın arkadaşlar işte bu kutuya koyduk biz artık bunu, sadece nakit parayla alınıyor diyebilmeleri için, bu oyunun bu çalı sistemi pay to win diyen arkadaşların ağzını kapatabilmek için konulmuş bir sistem bu ama yemezler. Şimdi şöyle düşünün. Oyuna yeni başlamış birinin çalıları açması, kutudan çalı açma ihtimali çok düşük. Battle Pass'i herkes kasabiliyor dahi olsa gerçekten oturup zaman ayırıp oradaki Battle Pass'in görevlerini yaparak ilerletmek gerekiyor. Dediğim gibi sırf sadece burada olmasın, işte pay to win denmesin diye o kutuyu oraya yalandan eklemişler. Bu çalı sistemi bence tamamen %100 pay to win'lik bir durum. Neden? Çünkü bu şekilde kapattığın zaman kimse dediğim gibi şu ön tarafını kapatmayı tercih ediyor. Ya da ben gibi işte kule piki yapıyorsanız kulesini kapatmayı tercih ediyor ki bu gerçekten etkili bu arada. Yani oyunu çok iyi bilen biri bile mesela bazı durumlarda çok otlanmış bir aracı fark edemeyebiliyor. Yani kafa kafaya biri geldiğinde biri otlu biri otsuz olduğunda otsuz olan çok daha basit fark ediliyor ama otu olanlar yarım saniye bir saniye bile geç fark edilse bu ona çok büyük bir avantaj sağlıyor. Şimdi oyunu çok iyi bilen biri bile bazen bu otlar onu yanıltabiliyor. Termal kameralarda bazı noktalarda çok iyi gözükmeyebiliyor. Hele ki bir de termal teknolojisi gelmeden önce hani bazı ağaçlarda belli bir tier'den sonra termal muhabbeti başlıyor. Ama onun öncesinde de termal muhabbeti kesinlikle olmuyor. Ve bu tier'lerde oynayan arkadaşlar da çok büyük ihtimalle oyuna yeni başlamış arkadaşlar oluyor ve bu ot sistemi termal teknoloji olmadan önceki dönemde çok daha büyük bir pay to win muhabbete dönüyor. Şimdi burada göstermiş olduğum Type 10 ana muharebe tankı, büyük bir tank olduğu için tamamen otla kapatamıyorsunuz kendinizi belki. Sadece kulesini kapatabiliyorsunuz ama Orta tierlerde ve başlangıç tierlerde biraz daha nispeten küçük olduğu için kendinizi tamamen otla kapatabildiğiniz araçlar oluyor. Ve kendinizi otla tamamen kapatıp bir çalının içine girdiğinizde ya da iki çalının ortasına girdiğinizde tamamen görünmez oluyorsunuz arkadaşlar. Görünmez olmaktan kasıt bildiğiniz manada görünmezlikten söz etmiyorum. Kamuflaj olmaktan söz ediyorum. Özellikle belli tierlerde termal olmadığı için de fark edilmesi çok zor oluyor. Yani oyunu bilen birisi olarak söylüyorum. Orta tierlerde, termalin olmadığı tierlerde bu çalı mantığı çok daha sıkıntılı bir durumda diyebilirim. Yani benim bile böyle fark etmediğim, kendini böyle full otlamış, sürekli otların içinde pusarak oynayan arkadaşlara karşı çok büyük sıkıntılar çektiğim oluyor. Bu sıkıntıyı herkes çekiyor. Yani oyuna yeni başlamış birinin kendini tamamen otlamış, oyunu bilen birine karşı kazanma ihtimali gerçekten çok düşük. Bu otları koymak size kalkıp da kamuflaj bonusu falan vermiyor sayısal anlamda ya da bunun taktığında zırhın çok iyi olmuyor. Doğrudan bir etki etmiyor ama dolaylı olarak seni para vererek üstün kılıyor. Çünkü görünmez oluyorsun, kamufle oluyorsun bir noktada. O yüzden bana kalırsa bu ot sistemi tamamen pay to win bir içerik. Hatta yani ben doğruyu konuşmak gerekirse araçlara kamuflajı böyle ot kaplamaları çok beğendiğim için, tamamen görsel anlamda çok güzel durduğu için takıyorum ama şimdi şöyle bir düşünecek olduğumuz zaman pay to win bir oyunu oynamak, pay to win öğelerini barındıran bir içeriği kullanıyor olmak bence çok aşağılık bir durum. O yüzden ben de bu videoyu milat sanıp bütün aracımdaki otların hepsini çıkartıp bundan sonra artık tamamen pay to win'siz, tamamen otsuz bir oyun oynamak istediğimi sizlere belirtmek istedim. Ben ne yaparım? Kamuflaj otları hariç diğer içeriklerle aracımı süsleyebilirim. Ama artık bu videoyu da ben kendimce bir milat sanıp artık kesinlikle ve kesinlikle War Thunder'da kamuflajlar bölümündeki bu otları, çalıları kullanmak istemiyorum artık. Çünkü ben bu durumun artık adil bir durum olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi bu otları kullanmamın da en büyük sebebi zaten aracın daha böyle güzel gözüktüğü için, gözüme hoş geldiği için kullanıyordum. Ama bu ot mekaniğinin pay to win olduğunu düşündüğüm andan bu yana sürekli kendimce böyle bir huzursuz hissediyordum yani oyun oynarken. O yüzden dediğim gibi bu video benim için bir milat ve artık tanklarımda kesinlikle ve kesinlikle ot kullanmayacağım arkadaşlar. Yani ileride farklı bir mekaniktir. Atıyorum şu modifikasyonlar bölümüne işte şuraya işte kamuflaj çalısı falan filan gelirse bunu herkes araştırıp bu şekilde böyle hani şunu da göstereyim. Bu kamuflaj ağını da kasıp mesela herkesin yapabildiği bir durum olduğunda bunu entegre ettiğimizde bu otların geldiği bir mekanik gelirse bunu kullanırız elbette. Ama şuradaki çalı muhabbeti tamamen pay to win. Ha, direkt olarak etki ediyor mu? Atıyorum armorunu bilmem neyini güçlendiriyor mu? Hayır elbette. Ama şöyle koyanlar var bunu mesela. Diyorum yapacağım onu mesela. Ön zırhını mesela çok yapan var onu. Mesela şöyle falan koyuyorlar. Yaptıklarında ön zırhını gizlediğini düşünüyor bazı arkadaşlar. Şöyle falan yapıyor, tamam mı? Şöyle kapatıyor. İşte böyle kapatıyor falan. Tabii benim bunlar ona uygun değil ama genelde şunları falan alıyorlar, böyle büyük kaba şeyler alıyorlar. Yani bu tamamen bir ot oluyor. Size bir ot ateş ediyor yani, öyle düşünün. O derecede sıkıntılı durumlar.
Ve bunu yeni başlayan birisi kesinlikle ve kesinlikle fark edemeyecektir. Yeri geliyor biz bile fark edemeyebiliyoruz. Adam full kendini ot kaplıyor. Şimdi bu ot muhabbetine bir açıklık getirdiysek diğer bir pay to win olduğunu düşündüğüm muhabbet de şu arkadaşlar. Örnek veriyorum BMD4 ki önceki videoda söylemiştim. BMD4'ün modernize edilmiş hali çok çok büyük ihtimalle ağaca gelecek. Fakat şu anki durumda BMD4M tamamen etkinlik ve premium araç olarak geçiyor. Bu BMD4 hiçbir şekilde Rus ağacında, ağaçta değil. Yani şu muhabbet okey, hani premium bir araç aynı zamanda da ağaçta varsa ve ağaçtaki daha güçlüyse bu durum okey. Bu durumda herhangi bir problem yok. Örnek veriyorum A10A premium bir araç. Bu araç 10.3 BR'ken ağaçta olan A10C daha üstün, daha yüksek bir yerde 11.7 BR'ında bir araç. Bütün muhabbet bu şekilde ilerlese hiçbir problem yok. Ama bazı durumlarda bazı araçlar sadece ve sadece premium araç ve ağaçta dahi yok. Mesela şunu da örnek vermeden geçemeyeceğim. 2S38. Bu premium araç olarak var fakat maalesef ağaçta kesinlikle bu araca yer verilmemiş. Bu gerçekten çok tehlikeli bir araç. Hem kara hedeflerine hem uçan hedeflere karşı gayet etkili araçlardan bir tanesi. Dolaylı yoldan pay to win'lik bir durum bence. Mesela başka bir örnekte de Turm 3. Bu araç bilenin elinde gerçekten mükemmel bir araç arkadaşlar. 105 mm'lik bir topu var. Yanında da 30 mm'lik bir topu var. Onun haricinde 7.62'de makinalı tüfeği var. Bu bilen birinin elinde çok ölümcül bir makine arkadaşlar ve bu sadece ve sadece premium araç olarak var. Bu aracın aynısı veyahut daha iyi versiyonu maalesef Alman ağacında yok arkadaşlar. Bu da direkt olarak olmasa da elbette bu araçta çok rahat bir şekilde deliniyor ama direkt olarak olmasa da pay to win diyebileceğimiz türden bir durum maalesef. Bu iki durum benim için çok fazla göze batan bir durum. Daha irdelesek çok daha fazla çıkar mı emin değilim. Fakat benim en çok gözüme batan pay to win'lik iki durum bu arkadaşlar. Premium araçlara da böyle hususi bir renderlarsak pek çok araç aynı şekilde premium'da vardır ve ağaçta yoktur muhtemelen. Aklıma gelen bir tanesi de mesela buydu. Rahat bir şey. Hayalet helikopteri olur kendisi. Bunlara bazen kilit dahi atılamıyor. Dediğim gibi bu helikopter sadece ve sadece premium helikopterleri bölümünde var. Onun haricinde ağaçta böyle bir helikopter maalesef ve maalesef yok. Bu da bence pay to win'lik bir durum. Yani pay to lose'a da sanırım şöyle bir örnek vereyim. Örnek vereyim, şöyle bir skin varmış bende. Varlığından haberim bile yok. Şimdi bunu alır kullanırsanız doğada kırmızı renkte herhangi bir şey bulmak çok zor. Özellikle de hareket eden bir şey konusunda. Normal default bir renk tank olsaydı kamufle olma ihtimaliniz daha yüksekti. Fakat böyle kırmızılı mırmızılı bir şey olduğu için bu aracın doğada gözükme ihtimali çok daha yüksek olacağı için eğer siz böyle bir skin'e para verip bunu kullanıyorsanız bu da pay to lose bir durum oluyor maalesef. Yani böyle bir aracı uzaktan fark etmek normal default kaplaması olan bir aracı fark etmekten çok daha rahattır arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Geçelim pay to skip muhabbetine. Pay to skip'te de Dediğim gibi herhangi bir rekabete etki eden bir durum değil. Pay to skip yaparsanız da atıyorum premium araç aldınız, onun boost'unu kullanıyorsunuz. Aynı zamanda şuradaki premium hesap muhabbeti var. Eğer premium hesap satın alırsanız, ki ben mesela şurada da yazıyor 19 gün kalmış. Bunu aktif ettiğinizde sizlere şöyle bonuslar veriyor. Bu da sizin daha fazla tecrübe ve para kazanmanızı sağlıyor. Onun haricinde oyuna direkt olarak bir etki etmiyor. Premium hesabınız varsa ve premium aracınız varsa hesabınızdaki ağaçları kasmak çok daha hızlı oluyor. Örnek veriyorum, premium hesap ve premium aracı olan arkadaşlar, sallıyorum bir ağacı 3 ayda fullüyorsa premium hesabı ve aracı olmayan arkadaşlar da atıyorum işte sallıyorum 1 yılda fullüyor falan. Yani arasında böyle bir fark oluyor. Birisi çok daha hızlı kasıyor, biri daha yavaş kasıyor. Ama sizin kazanma durumunuzu etkilemiyor. Yani pay to win ile pay to skip ayırt etmek çok önemli. Birinin hızlı ya da birinin yavaş kasmasının çok bir önemi yok. Çünkü matchmaking sistemi olduğu için zaten belli aralıklardaki bir yerlerde eşleşiyorsunuz. Yani open world bir PvP sistemi olmadığı için çok da sıkıntı yaratmaz birinin hızlı ya da diğerinin yavaş kasması. Anlatacaklarım bu kadardı sevgili dostlar. Sizler de pay to win olup olmadığı hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz tartışabiliriz. Ya da ben şunu şunu fark ettim, bence bu da pay to win veyahut böyle olması bence pay to win değil diye fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtip tartışabiliriz. Tartışmak kavga etmek değildir arkadaşlar. Bunu ayırt etmemiz gerekiyor öncelikle. Onun bilincinde olalım ve saygılı sevgili bir şekilde yorumlarda buluşalım. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Ben Oniosore. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.